Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatlıcılardan aldıklarınızı aratmayacak nefis bir burma kadayıf tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle tatlımızın iç dolgusu için bir su bardağı ufalanmış kadayıfı bir buçuk su bardağı Antep fıstığı ile güzelce karıştıralım. Şu anda tarifte hem toz hem de iri çekilmiş fıstığı karışık kullanıyorum. Tamamını toz fıstık kullanırsanız pişerken aralardan çıkabilir. Şimdi toplamda kullanacağımız iki yüz elli gram sade yağdan yaklaşık dört kaşık kadar alarak çelik tavamıza bastırarak yaydıralım. Tavayı kenara alıp kadayıflarımızı hazırlamaya geçebiliriz. Taze kadayıfın üzerine hazırladığımız fıstıklı iç dolgusundan bolca yerleştirelim. Kadayıfı vurarak sıkıca sarmaya başlayalım. Benim şu anda kullandığım kadayıflar iki gündür buzdolabında kaldığı için biraz sarmakta zorlanıyorum. Bu yüzden kolay sarmak için mutlaka taze kadayıf kullanmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz kadayıfları biraz buharda tutup yumuşatabilirsiniz. Kadayıflarımızın tamamını vurduktan sonra yağladığımız tavaya dizelim. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim. Kadayıfın bir ucundan tutup diğer tarafından vurarak açılmaması için sıkıca sarmaya özen gösterelim. Tüm kadayıfları bu şekilde sarıp tavaya yerleştirdikten sonra üzerine kalan sade yağı eriterek bolca gezdirelim. Burma kadayıflarımızın her yerinin eşit bir şekilde kızarması için kısık ateşte çevirerek dikkatli bir şekilde pişirmeye başlayalım. Eğer baklava tepsisinde yapacaksanız her tarafını çevire çevire eşit bir şekilde kızartmanız gerekir. Kadayıflarımız yavaş yavaş pişerken şöyle aralarını açıp yanlarının da kızarmalarını sağlayalım. Kadayıfların alt kısmı yeterince kızardıktan sonra tavadaki fazla yağı ayrı bir kaba alalım. Tatlıyı düz bir kapak yardımıyla ters çevirip tekrardan tavaya alalım. Ayırdığımız yağı da yine tatlının üzerine gezdirip her tarafını aynı şekilde kısık ateşte çevirerek kızartmaya devam edelim. Her iki yüzünü de yaklaşık onar dakika kızarttığımız tatlının fazla yağını tekrardan alarak üzerine önceden hazırladığımız ılık şerbeti gezdirelim. Şu anda az ölçüyle ocakta tavada yapıyorum. Eğer tepside yapmak isterseniz tepsiyi de çevire çevire kızartmanızı öneririm. Tatlıyı şerbetini tamamen çekip soğuması için birkaç saat dinlenmeye bırakalım. Yeterince soğuyan ve dinlenen burma kadayıfı şimdi dilimleyerek servis edebiliriz. Ben üzerine toz antep fıstığı serperek servis etmeyi tercih ettim. Sade olarak dondurma veya kaymakla da çok lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde tatlıcılardan aldıklarınızı aratmayacak nefis bir burma kadayıf tatlısı hazırlamış olduk. Üstelik çok daha ekonomik olacaktır. Özellikle bayramda dışarıdan almak yerine kendiniz hazırlamak isterseniz bu nefis tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada benim bu tatlıyı ilk yapışım, internette çok fazla video izledim nasıl yapıldığıyla ilgili. Ölçülerini, yapılışını kendime göre ayarladım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.